Evet. Herkese merhaba, ben Hilal, Y K S yirmi beş mezun öğrencisiyim. Bugün sizinle beraber artı otuz net garantili bir e, kamp programı hazırlayacağız. Bunun için çok derin ve geniş kapsamlı bir araştırma yapacağım. Çünkü genelde bu tarz kamp ya da kendimi böyle derin bir çalışma içerisine sokacaksam e, bayağı hummalı bir çalışma içerisine giriyorum. Ve istiyorum ki bu süreç boyunca eğer beni takip etmiyorsanız da kanalıma abone olursanız aralığın sonunda artık Ocak başında yılı artı otuz netle kapatmış olalım ve beraber güzel netlere çıkmış olalım istiyorum. Ee, hazırladığım programı aşağıya bırakacağım. Nasıl bırakacağım bilmiyorum ama bir şekilde ulaşabileceğiniz şekle getireceğimi düşünüyorum. Aşağıya linkini bırakacağım olmadı. Ya da Instagram'da paylaşırım. Instagram'ımı koyayım şöyle TikTok'umla. Oradan bulabilirsiniz. Güzel bir çalışma yapacağımızı düşünüyorum. Bir de ajanda almıştım. Onun açılımını yapmış olmam lazım. Çünkü girişi değiştirdim. Evet, girişi değiştirmeye karar verdim. Arada bir şeyler oldu. Neyse, sorun değil. Ee, güzel bir program olacağına inanıyorum. Beni takip etmiyorsanız da lütfen kanala abone <laughs> olur musunuz? Daha çok büyüyelim. Yıl sonuna kadar iki bin kişi olabilir miyiz bilmiyorum ama umarım oluruz. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Şimdi programımızı hazırlamaya başlayalım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Açımız değişti. O yüzden şu an tuhaf hissediyorum. Ee, biraz masamın yerini değiştirdim. Bir farklılık olsun istediğim için. Umarım güzel olur. Normalde burada kütüp, kütüp, kütüphanem, kitaplığım gözükmezdi ya da kapım gözükmezdi. Daha böyle yatak tarafım gözüküyordu. Ama masayı sıfırladık bu tarafa doğru. Umarım güzel olur diye düşünüyorum. Son video acayip zor yükleniyor. Gerçekten acayip zor yükleniyor ve bu beni çok sinir etti. Sabahtan beri o videoyu yüklemekle uğraşıyorum. Ya YouTube'da bir sıkıntı var ya bende bir sıkıntı var. Çözemedim ama çok sinirlendim. Videoyu kesiyorum, tekrar indiriyorum, tekrar editliyorum. Bir şeyler yapıyorum, olmuyor, etmiyor. Ama neyse ve bundan sonraki videoda muhtemelen şey olacak. Bizim bu dertleşme videomuz. Tekrardan hatırlatayım. Ay sonuna kadar bana Y K S ile ilgili mezun, liseli ya da fark etmez sınavla ilgili, Y K S ile ilgili ne sıkıntınız varsa yazarsanız onu ay sonunda bir videoda beraber soru cevap yapacağız ve birbirimize ilaç olmaya çalışacağız. Umarım oluruz. Tamamdır. Biraz kulaklık takabilir miyim? Çünkü mal bir çalışma yapacağım. Ve size aldığım ajandaları göstereceğim şimdi. Evet. Evet, bunu TikTok'ta gösterdim. Beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ve açmadım saatlerdir. Bu anı bekledim. Çünkü video çekmeyi bekliyorum. Dıdıdıdınt.
Bakın. Bir tane şöyle dört al iki öde. dört al üç öde yalnız. Benden sonra dört al üç ödeye çıkmış. Ben bunu TikTok'ta paylaştım. TikTok hesabım, Instagram'ım. Ben bunu TikTok'ta paylaştım ve hemen sonra dört al üç öde olmuş. Yani keşke size birazcık daha erken gösterebilseydim. Bundan iki tane aldım. Birini bana, birini anneme. Bir tane şu ajandadan aldım. Böyle lacivert. Lacivert çok seviyorum. Cidden bayılıyorum. Yanında böyle bir tane ayraç. Ojemle uyumu. Ve böyle hediye yine. Bir tane daha bundan vermişlerdi. Her ajanda için bir tane. Birini de anneme verdim. O seviyor böyle. Buna inanılmaz bir şey gördüm. Şimdi bunu bir açalım. Şimdi yes, sağ ol. Şöyle bir sıkıntımız oluştu. Bu açıyı sevdiniz mi? Buradan kütüp, kütüphanem diyecektim. Kitaplığım gözüküyor. Burada kapım var. Önceden arka planım burasıydı. Video çekerken buradan alamam sizi. Fotoğraf çekmek için güzel bir ambiyans oluşturdum ama canım sıkıldığı için muhtemelen böyle bir değişime girdik. Evet, evet. üç beş güne biz bunu gene değiştiririz gibime geliyor.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up.
Şimdi ana hatlarıyla programı aslında hazırladık gibi bir şey. Ee, bu programı tabii ki kendinize uyarlamanız ve kendinize uygun bir şekilde, kendi çalışma saatlerinize uygun bir şekilde hazırlamanız gerek. Ben mezun öğrenciyim, evden hazırlanıyorum. Ee, ve benim çalışma kapasitemle sizin çalışma kapasiteniz aynı olmayabilir. Kesinlikle kendinize psikolojik bir baskı yapmayın. Çünkü bunu hiç kimse hak etmez. Kendinize bu kadar e, acımasız davranmayın. Sizden tek dileğim bu olacaktır. Çünkü bu sizi mental bu sizi mental olarak daha da geriye atacaktır. Çünkü kardeşim bağırıyor. Kusura bakmayın. Şimdi buraları da <laughs> kesemeyeceğim. Konuştum o kadar. Neyse tamam, programı genel olarak hazırladık. Şimdi e, bunu bir detaylandıracağım. Sonra da size aktaracağım.
'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want, just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction. Give us a chance to be introspective. 'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction.
kırk ikiye programı hazırladım. Şöyle kendime göre. Bu burada kalsın. Şöyle göstereyim size. Çok çirkin yazdım. Hiç şey yapmayın. Kalemimin ucu kalındı çünkü. Bunu aşağıya koymaya çalışacağım. Programımın genelini hazırladım. Bir kamp başlatıyorum. Geçen haftalık kamp yapmıştım. Ee, bir haftalık tatilde. Onu çok beğenmiştiniz ve kamp olarak gidelim, kamp olarak ilerleyelim diyenleriniz de vardı. Bence kamp olarak ilerlemek bizi çok teşvikliyor. Ben böyle günlük vloglar da atıyorum TikTok'a. Güzel oluyor. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve umarım bu kampı beğenirsiniz. Kendinize göre şekillendirirseniz sizin için daha faydalı olur. Ve umarım bu yılı güzel sonuçlarla kapatırız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.